Merhaba, BerSel'in Dünyası'na hoş geldiniz. <clears throat> Sesim de gıcıklandı. Hmm. Bugün menüde alabalık var. altı tane alabalık aldık. İçleri temizlenmiş. Bunu um, pullarını kazıyacağım. Bu ya, kanatlarını da hep e, keseceğim. Kafasını, kuyruğunu da keseceğim. Güzel yıkayacağım. Ondan sonra dilimleyeceğim. Yağda kızartacağım. Ee, yağda kızartacağım unlayıp da. Mısır unum kalmamış. Ee, bakkala da alışverişe gitmemiştik daha. Evet, e, normal unla unlayacağım. Tuzlayıp da. Ondan sonra yağda, e, bol yağda kızartacağım. Çıtır çıtır balık yiyeceğiz. Evet, ben başlayayım temizlemeye. Evet, güzel temizledim. Yıkadım, kazıdım. Şimdi dilimleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi hepsini doğradım. iki santim civarında kalınlıkta. Unum hazır, tuzum hazır, tabağım hazır. Yağımın kızmasını bekliyorum. Yine. Evet, balıklarımın hepsini pişirdim. Çıtır çıtır kızardılar. Ee, tarhana, naneli tarhana çorbası yaptım. Salatamı da yaptım. Evet, soframı kurdum. Afiyetle, ağız tadıyla, bereketiyle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.